Hepinize merhaba aslanlar. Bugün sizlerle birlikte bu yani bu kadar oyunu hepsini bitireceğiz ve Brawl Stars şampiyonasında bir sonraki aşamaya geçmek için mücadeleyi tamamlamamız lazımmış. Ben sadece bir tanesini tamamladım. Benim param da yani o yıldız gücü işte onun ismini bir söyleyemiyordum biliyor musunuz? Onu topladım yani sekiz yüz olmuştu. Ben de niye kullanayım dedim. Tara. Tara'nın pardon Tara'nın skinini kullandım. Tak. Başka ne varmış? Bir de onlara bakalım. Ee, şöyle yapalım. Ee, başka o o o O kadar para istenir mi? O kaç yazıyor? on bin beyaz mega bu. Yanlış duymuyorsam on bin. on bin. Bakalım toplayabilir miyiz? üç yüz, dört yüz. Ee, asla toplayamayız. Hemen ilk maçımızı oynayalım. Oyuncu niye aranıyor? İnternette var. Ama niye? Evet, bu niye oluyor şu an? Şu an bu neden? Neden? Bir dakika. Oyuncu yok. Oyuncu, oyuncu istiyorum. Evet Hasan başlıyoruz. Bak inşallah internet gitmez. Var ya çıldırırım. Çılgın çocuk. Hayır. Abi kesin bittik diyecektim. Bitmemiş. <laughs> Hayır. Adam ismini Surge koymuş direkt. Bir dakika. Hayır, öleceğiz. Gel bakayım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ölelim. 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 Bu Rico niye bizim dibimize girip geliyor? Gidip geliyor pardon. Girip geliyor ne? Gidip geliyor. Ya öldür şunu. Öldürdünüz mü? Ölmüşsünüz. Öldürememişsiniz. Ya ayıp ya.
Abi müthiş oynuyorlar. Ya abi Spike'ın özellikleri işte. Hmm, al bakalım. İşte bu. İşte bu. Hop. Do abi yakalayın yakalayın yakalayın. Ya niye ileriye gitmiyorsun? Poco. <laughs> Ya oyun oynayamıyor ki Poco. Pok ok. Pok o. Hostada. Oyunu bırakacağım. <laughs> Ya bu ne? Sinirim bozuldu şu an. Hiç konuşmuyorum. <laughs> sekiz bit. Ya o nedir şu an? Gerçekten sinirim bozuldu. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu oyun bence bayağı zor. Ve geri doğdum. Geri doğarım. Hepinizi yakarım. Niyeyse. Hop, ölün ölün. Sıra sıra. Teker teker. Ho! De he he he. Öldü. Lan. Heh. Lan niye ettin? Aç şunu. Açın. Açın. Ben şu an niye bu, bu... Abi bu böyle olmuyor muydu? Ben olmak istiyorum. Sadece bir kere miydi? Oley. Çık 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 çık. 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 Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Alın bakalım. Adam kasalım. Yes. Arabaya binmedim, yürümeye bakalım. Ya, öldük. Büyük ihtimal, çok büyük ihtimal öldük. Ya abi burayı kaybetmek istemiyorum ya. Ya abi ya. İki kere yenildim abi, ben bitirmiştim ya.
Yeter. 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 Ne alacağım bilmiyorum. Colt mu alsam acaba? Onun canı çok düşük. Düzgün bir şey. Ama o Frank, Frank'ti ya abi. Ya. <laughs> Çok sinirim bozuldu. Diğer oyunlar olsa diğer oyunda kaybetsem tamam. Ama bu önemli. Çok önemli. Frank de varmış. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. Hep de benden daha büyük bir Frank. Daha seviyesi yüksek bir Frank. Frank, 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 Frank. Öl. Niye ölmüyorsun şu an? Seni ölmen lazım. Öl. Öl. Sen ölme. Sen niye ölmüyorsun ya? Öldü. <laughs> Abi bütün elmasları bana bıraktılar. Uykular. Oh. <laughs> Tamam alın onu. Alın onu. Alın onu. Ben de şunu bir keseyim de. Tak. Tak. Alın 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 alın. Tak. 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 Yalnız ölürsem maç biter. Öl. Tak. Tak. Ver. Tamam kaç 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 kaç. Oo. Oo. Kaçın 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 kaçın. Hop şimdi de öl. <laughs> Gördünüz mü adamın dibi. <laughs> Bırak ya yıldız oyuncu. Tık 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 tık. Hoppala. Çık çık çık. Ver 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 ver. Hadi ben kaçar. Ya orada Frank beni biraz zorladı sadece o kadar. Burada da beni hem zorlayacak belli. İnşallah birisi A F K olur. <laughs> Ama karşı takımdan. Olay. Ben şu an ne yapıyorum? <clears throat> Öl. Öl. Ölmedi. Çok kötü gidiyoruz abi. Çok kötü. Ya gelme. Hepinizi öldüreceğim ulan. Ulan hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Ölmeyecek misiniz?
Çok sinirim bozuldu şu an. Abi hep bütün sıkıntı Pem'de abi. Pem bizi aldı götürdü yok etti. Pem çok güçlü. Canı biraz fazla o yüzden. Hadi ölün artık ama ya. Siz de ne şey çıktınız ama ya. Hadi ölün şimdi. Ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun sen ya? Ölümsüz müsün? Ölümsüz. Yok, bu oyun beni bıraktırmak istiyor. Beni, beni istemiyor bu oyun bence. Aa, ben bu Pem'i yollarken bunların hepsi bana sıkıyormuş ve ben de şu bizde şu an yeri kırdım galiba. Oğlum geliyorum lan. Oğlum geliyorum oğlum. Oyunu bırakacağım. Ama bu oyun beni çok sinirimi bozmaya başladı. Ben bunu kaybetmek istemiyorum ya. Hayır, istemiyorum. İstemiyordum. İstemiyordum. Şimdi bittiniz. Hadi bakayım. Deme takalım. Hadi bakayım. Oradan da yine Rosa çıktı. <laughs> Alın bakın, intikamı sizden olacak. İntikamı sizden. Ben niye bunu kovalıyorum? Başım gücüm yok. Bu gerçekten oldu mu? Şaka gibi. Ha, ölecek misiniz? Uy, ölmeyecek misiniz ama? Ya, <laughs> ya, ya. Bizim takımdakiler çok kötü oynuyor. Gördünüz mü? Jesse gitti. Gitti yani, yok şu an. Hah, geldi. Galiba interneti yok. Hop, biz sana soracağız. Tamamdır. Tamam hadi git, hadi git, hadi git, hadi git. Lan kessenize şunu. Abi siz tam... Abi siz nasıl yaparsınız bunu? Ya siz bunu nasıl yaparsınız? Ya. <laughs> Bu oyunu oynarken bu kadar sinirleneceğim hiç aklıma gelmez.
Hadi bakalım. Çat canlarımızı basalım. Ve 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 aldık. Bu kadar basit. Neyse. Evet aslanım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.